Herkese merhaba, ben FakeDead ve Minecraft Survival'a yeniden hoş geldiniz. Modsuz bir survival. Uzun zaman önce başlamıştım, bırakmam gerekti internetle ilgili sorunlardan dolayı. Geçen videoda söz verdiğim gibi ve söylediğim gibi sorunları çözdüm. Artık rahatım. Ve yine oyunu en son versiyonuna attım. Sonuçta mod yok. Her zaman en son versiyonda oynayacağız. bir nokta dört nokta beşte oynuyoruz. Hemen kendime bir demir blok yapacağım. Çünkü oyuna yeni bir şey eklendi. Birkaç tane demir ısıtmam lazım. En son bıraktığımda Nether'daydım. Canlı yayında normal dünyaya döndüm ve Blaze Rod topladım. Canlı yayın kanalımızdan orada neler yaptığımı merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Fakat ben ta haftalar önce çektiğim, hatta belki de aylar önce çektiğim şeyi yüklemek istemiyorum YouTube'a. Biraz fazla eski oluyor. Ne yaptığımı bile unuttum açıkçası bu dünyada. Fırınım yok muydu mesela benim? Burada enchantment table var. Aa. Neyse ya, bir fırından sonra çıkmaz, sadece taş. Ve kendime ait bir evim olacak tabii ki. Böyle bir dayının evinde kalamam ben. Pekala, fırını koyalım. Kömür var bayağı. Artık hep bu, bu serilere ağırlık vereceğim. Yani e, bir modlu Minecraft, bir şey gelecek. Klasik Minecraft serisinin yeni bölümü. Her gün sıra sıra. Ve haftada bir günde mod tanıtımı gelecek büyük ihtimalle. Geri kalan dört günde iki bölüm bu seri, iki bölüm diğer seri. O şekilde belli bir süre gidecek. Şimdilik bunlar dışında bir video çekme olasılığım oldukça az. Ee, ikinci demir bloğumuzu yaptık. Ve Optifine yükledim. Biliyorum o bir mod. Fakat oyunda bir şey değiştirmiyor ki. Yani sırf şu camlar için yükledim. Kim camların böyle birleşik ve havalı gözükmesini istemez ki? Şuna bakın. Yani sıradan camlar da böyle oluyor. Daha da iyisi. Çok daha iyi gözüküyor. Çok daha havalı her şey. O yüzden böyle yaptım. Şimdi bunları sırana kadar yapmamız gereken bir şeyler var mı? Bu dünyada ne yaptığımı, ne yapacağımı tamamen unuttum ayrıca. yüzde yüz. <laughs> Bir şeyler yaparız. Ve bu serinin asıl amacı size klasik Minecraft'ta da neler yapılabileceğini göstermek. Domuz. Ee, burada dayılar yüzüyor. Sorun yok.
Pişmiş mi? Heh. Son bir tane daha. Üç tane demir blok tamamlanıyor ve birkaç tane daha demirle işimiz bitiyor. Sonunda. Ee, hemen bir tane daha fırın yapayım. Buraya. Ee, kömür. Kömür bulsun fırının içinde. İşi ne fırının? Hepsini ısıtsın ya demirlerin. Heh, ikişer ikişer ısınırsa çok daha hızlı olur bizim için. üç ve son bir tane daha dört. Güzel. Ve şimdi bilin bakalım ne yapıyorum. Tada! Anvil. Bunu eşyalarımızı tamir etmek için kullanacağız. Çok güzel bir şey. Şimdi birkaç tane demir alayım. Mesela kazmamı tamir etmem. Bir level istiyor. Bir level sorun olur mu benim için? Sanmıyorum ama bence yeterince demir var. Şimdi level'larımı saklayacağım. Bunun amacı şu olacak. Farkındaysanız bir elmas kazmam var. Fazla zarar görmemiş. Ve yirmi sekiz level'ım. otuz level olunca ona tam otuz level'lık bir özellik basacağım elmas kazmama. Ve eğer iyi bir şey çıkarsa onu durmadan onarıp onarıp kullanacağım. Yani hep güzel özellikler olmuş olacak. Çok kullanışlı bir şey o yüzden bu. Doktor geldi yanımıza. Ee, şimdi demirler ısındı. Yeni aletlerimizi yapalım. Yani direkt normal aletlerinizi bunda tamir ederseniz zarara girersiniz. Bir sürü level'ınız gider. Fakat özellik basılı bir şeyi tamir ederseniz özelliğe gitmemiş olur. Çok da iyi olur. İki kazma yapacağım. Ya da bir tane kazma yeter ya. Tamam. Daha sonra kılıç. Bir tane de kürek yapacağım. Kaç tane elmasım var? on yedi. Vay canına. O zaman ben niye bunları yaptım? Elmas ne için var ya? Elmas ne için var? Ben bu kazmayı kullanırım. Neyse onu kullanmayayım da en azından bir kılıç yapacağım kendime. Yani ben bu kadar elmas ne için topladım? Sanki.
Bu kılıç da burada dursun. Özellik basacağım. Ona da iyi kötü bir şeyler. Şimdilik demir aletleri kullanacağım kırılana kadar. Daha sonra elmasa geçeriz. Evet. Hala demirlerimiz ısınıyor bolca. Zırhımız iyi durumda. Güzel. O zaman hemen şundan yapacağım. Ve Brewing Stand. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi birazcık kum toplayacağız ki iksirlere başlayalım. Ee, biraz hasta gibiyim. Sesim biraz değişik çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Burada iyi kum var gibi. Heh. Güzel. Clay de çıktı. Hardcore yapmayı da düşündüm gerçekten. Bu seriyi sonlandırıp hardcore bir seriye başlayayım mı diye düşündüm. Fakat hardcore'da ölürsem ben bir daha kolay kolay oynamam. O yüzden başlamayayım dedim. Daha sonradan vazgeçtim. Dünya silince insanın bir daha oynayası kalmıyor ki. Yani en azından benim kalmıyor. Her tarafta da su var. Ve gece oluyor. Heh, oyunun bir an peaceful'da sandım acıkmayınca. elli üç kum yeterli olur. Geri dönelim. Hmm. Şimdi tabii ki klasik Minecraft olduğundan yapılacak çok kapsamlı bir sistem yok modlarla yapacağımız kadar. Dolayısıyla bu iplere önem vereceğim. Güzel evler, kaleler, yeraltı kaleleri falan. Daha çok onun gibi şeylere karar ver, önem vereceğiz. Biraz geliştikten sonra. Şimdi ilk işimiz bolca maden kazanmak ki onu bayağı bir başarmışız. Redstone'lara bakın. Çok iyi. Yiyecek sorunu da yok. Güzel. Her şey güzel. Şimdi bir tane daha fırın yapacağım. Yeni bir fırın. Ve onu da buraya koyacağım. Burada kumları ısıtalım. Biraz daha kömür. Pekala. Dört tane kemik var. Güzel.
Peki hemen bir süre gideyim. Hem bunları da biraz ısınmış olur. Evet, geri döndüm. Zaten o kadar uzun süreli bir kesinti değildi. Fakat yine de bayağı pişmiş. Güzel. Ha, screenshot aldığım göründü. Yakalandım. Hayır. Bir altmış dörtlük oldu. Çok iyi. Şimdi camlardan da on üç tane ısınmış. Yeter de artar bir de. Hemen birkaç tane şişe yapalım. İki tane. Bir kova suyum varmış. Ne kadar şanslıyım. Şurada hemen sınırsız su kaynağı açacağım. Ee, şöyle yapsam çok daha mantıklı olacak. Bakın şimdi. Tak. Ve de tak. Daha sonra bir tane buraya. Ben gideceğim ve bir tane alacağım. Daha sonra geri gireceğim eve. Ve daha sonra diğeri de buraya. Ve artık burası sınırsız su kaynağı. Hem evde çok fazla yer kaplamaz. Zaten ev küçücük. Ee, daha sonra şişeleri dolduracağım. Nether Wart'ta topladım. Nasıl topladım merak ediyorsanız dediğim gibi lütfen canlı yayın kanalımıza bir göz atın. Pişiyor. Ee, daha fazla demir. Şimdi bununla ne yapacağız? Ne iksir yapabiliriz? Bir bakalım eşyalarımıza. Ha, bir fikrim var sanki. Hemen şu altını ısıtalım. Bütün altınları ısıtalım ya. Tamam, upgrade potion olmuş. Isındı. Daha sonra bunu gold nugget yapacağım. Daha sonra bunun etrafını böyle saracağım. Bu bize altın havuç verecek. Daha sonra altın havucu buna koyacağım ve yine bakalım ne olacak. Ee, acaba görünmezlik mi yapsak, gece görüşü mü? Ee, gece görüşün taraftarıyım. Mağaralarda çok fazla işime yarıyor bu çünkü. Torç koymaktansa hem bazen torçun bitiyor, siz de göremiyorsunuz. İçeriz. sekiz dakikalık yaparım şimdi. Oo, kılıçlı bir zombi yaklaşıyor. <laughs> Heh, gece görüşü. Ee, süresini artırmak için redstone koyuyorduk sanırım. Öyleydi. Evet. Şu kılıçlı zombiyle ben bir kapışayım. Oo, düşündüğümden daha yakınmış.
Ve düşündüğümden daha güçsüz. Şimdi ben hemen otuz level olayım. Hem özellik de basarız bu bölüm bitmeden önce. Bakalım hangi özellik çıkacak. Hop. Heh, güzel. Zıplayarak vurursak daha fazla vurur. Sanırım ben particle'ları kapatmışım. Particle'ları açarsam vurduğumda o çıkan parıltılar da gözükür. Sonra açarım onu da. Iska. Ee, çok az X P geliyor artık yirmi dokuz level olduğum için. Nerede diğer canavarlar? Niye bu kadar az canavar var? Canavar istiyorum. Yemek yiyelim. Aha. Enderman. Enderman'i öldürebiliriz. Bir Enderman çiftliği de lazım aslında. Veya en azından End'e gitmeden yapamayız da onu. Çünkü hızlı ulaşım için. Klasik Minecraft'ta en hızlı ulaşım Ender Pearl. Ben şimdi ejderhaya gidebilmek için biriktireceğim bunlardan düşürdüklerimi tabii ki. Ve iyi de X P geliyormuş, otuz level oldum. Bile. Hemen eve dönelim. Evet, sekiz dakika oldu. Süper. sekiz dakikalık üç tane gece görüşü iksiri. Ee, bir sürü odunum olsa da ev yapsam diyorum. Var biraz. Şimdi deneyelim bakalım. Basabilecek miyiz? otuz level ama sanırım otuz level basacak kadar kitaplık yoktu zaten. Bakalım. Evet, yok. yirmi altı var. Ben elmas kazmamı ziyan etmem. Birkaç tane daha kitaplık yapacağız o zaman. Üf, bu bölüm bitmeden yapmak istiyordum. Aha. Şeker kamışları uzamış. Süper. Hemen onlara gidelim. İşte bizim pis örümceğimiz. Geber. Şeker kamışlarını hemen toplayalım. yirmi bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesini ektim. Geri kalanı benim. Şimdi bir de deri lazım bize. Derimiz yoktu sanırım. İnek, inek, inek görmek istiyorum. Zombi. İskelet. Hala inek yok.
Ha. Ha. Deri deri deri. Bir inekleri depolayıp onları, evet, inek çiftliği gibi bir şey de yapmamız gerekebilir daha fazla deri için. Uu, yapılacak çok iş var. Evde derimizin olma ihtimali yok. İki tane kitap var ya. Bir tane daha kitap olsa ki o da bir tane daha deri eder. Ki o da bizde yok. İnek. Ha, karşı tarafta olabilir. Karşı taraftaki düzlük alanlarda. İnek, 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 inek. Şimdi köyden biraz uzaklaşacağım. İnek istiyorum. Ha, yanında de şey yok, demir yok. Şu koyunları da tıraş edeyim diyordum. Maalesef. Olmadı. Ee, hala inek bulamıyorum. Bu bölüm bitmeden basmak istiyordum ya. otuz level özellik. Ama orada daha fazla şeker kamışı var. Üf, niye artık kitaplar deri istiyor ya? Çok saçma. Oo, sanırım evi nereye yapacağımı buldum. <laughs> Böyle güzel dağları çok severim. Böyle güzel dağların olduğu biyomlar süper olur. Ev için şöyle bir dağın tepesi. Aşağısında da su. Atlayarak evden inmek müthiş olur. Veya bir mağaraya da yapabiliriz aslında ama yani onu düşüneceğiz. Fakat buradaki dağlar mükemmel. Burası Extreme Hills biyomu. Evet, doğru tahmin. Ve her yer müthiş. Maalesef hala... Aha, inek sürüsü. Sonunda. Zafer. Evden uzakla-, uzaklaştık biraz evden ama zafer hala bizim. Gelin buraya. Sizi çok aradım ben. Yanımda buğday yok. Birkaç tanesini götüreyim diyordum da. Sonra bir daha buluruz ya. Sorun olmaz. Şimdilik istediğim tek şey deri. Oo! Her taraf inek dolu, oley. Buradayken bayağı bir deri toplayalım. Hazır buraya gelmişken. Arr.
İnek. Her taraf inek dolu. Çok mutluyum. Sonunda bu kadar emeğimiz bir sonuç verecek. O kadar uzaklaşmamız. Gerçekten her yer inek. Ne tarafa doğru gittiğimizi hatırlıyorum. Buraya bir daha geliriz. Ne zaman ineğe ihtiyacımız olsa. Burada birkaç tane öldürürüz. Vay canına. otuz iki tane et oldu. on üç tane de deri. Yeterli olur. Şimdilik geri dönüyorum. Of, her tarafta inek dolu ama. Bölüm bitmeden otuz level basmak istiyorum. Bu inekleri de öldürmek istiyorum. İkisini aynı anda yapamam. Muhtemelen şu anda yirmi dakikayı geçmiştir. Süresine bakmadım ama. Ha, geri döneceğim. Şu taraftan gideceğiz. Tam bu yönden. Bir harita fena olmaz. Bir harita yapalım eve gidince bir de. Kaybolmamak açısından Minecraft'ta en çok yardımcı şey harita. Ayrıca haritalarda değiştirildi biraz biliyorsunuz. Artık yön bulmamızı gerçekten çok çok kolaylaştırıyor eskiye kıyasla. Değiştirildi biraz. Müthiş oldu. Yani bir haritayla sorunsuz şekilde yönümüzü bulabiliriz. Koordinatlarla falan uğraşmaya pek gerek yok. Ee, bir geri dönebilseydim müthiş olacaktı. Buradan atlayabileceğimi hiç sanmıyorum. Hop. Of, daha oradan bile atlayamadım. Lanet olsun. Hı hı hı. Heh. Şimdi geri döndüğümüze göre şu otuz level'ı basalım. Lütfen iyi bir şey çıksın. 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 İyi bir şey istiyorum. Evet, hemen kitap yapalım. Çekil domuz. Ee, önce kağıt. Bir sürü kağıt. Kağıt. Daha sonra bunlardan kitap. altı tane. Birazcık odun.
Pekala. Umarım bu kadar kitap yeterli olur. Bu kadar kitap yeterli olmazsa sanırım diğer bölüme kalacak. İki tane yapabiliyorum. Yine bir kitap eksik ya. O da şeker kamışları yüzünden yetmedi. Yine bir kitap. Hmm. İki tane daha kitaplık ekledik. Şimdi kaç level var? otuz. Uf, evet şimdi. İlk çıkanı deneyeceğim. Lütfen iyi bir şey olsun. Sana güveniyorum. Bu yazılar bana çok anlamlı ve havalı göründü. Özellikle şu sondaki işaret ayrı bir şey. Hadi. Hmm, boom. Ee, o kadar iyi değil. Hayal kırıklığı. Fakat çok iyi bir özelliği var. Silk Touch. Nadir çıkan bir özellik. Gerçekten nadir çıkan bir özellik. Ve bununla mutluyum. Ne işe yarıyor diye soracaksanız. Bakın. Ne aldım? <laughs> Doğru gördünüz. Üstünde çim olan bir dört. Yani normalde alınamayan şeyleri alabiliyorum. Mesela bununla kazarsam madenler direkt elime gelir. Bildiğim kadarıyla hemen şurada bir maden bulabilirsem size göstereceğim. Demirle kazarsam bir şey değişmeyecektir. Veya taş kazarsam direkt taş düşüyor elime. Cobblestone değil. Şuna bakın. Hem de Unbreaking üç olduğundan çok zor kırılacaktır bu. Yani taştan bir şeyler yapmak istiyorsam kazmam yeterli. Hiç e, şeye ihtiyaç yok. Isıtmaya. Güzel. Daha sonra buz alabiliyorum bununla. Kazınca elime buz geliyor. Ve buzu biliyorsunuz. Bazı sistemlerde e, itemların daha hızlı gitmesi için kullanılabiliyor. Veya benim daha hızlı gitmem için kullanılabilir. Bakın kömür madeni. Hahaha X P depom. <laughs> Bunları eve götürüp kazacağım oley. Ah, işsizlik. Şimdi bu çim bloklarını kazmam. Mesela yer altında bir koyun çiftliği gibi bir şey yaparsam onların çim yemesini sağlayabilirim. Buzlu bir yer bulursam buz toplayacağım ve buz toplamak işe yarar bayağı. Gerçekten daha hızlı gidiliyor hem buzun üstünde, çok daha hızlı. Bayağı işe yarar buz toplama işi. Ve şu an aklıma gelmiyor ama bununla birçok daha şey toplanabiliyor yani. Belki de cam. Evet. <laughs> Vay canına. Olacağını hiç düşünmezdim. Ha, camları kırabiliyorum.
Yumrukla kırılmaz herhalde. Oh! Oh! Oh, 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 oh. Güzel. Ee, çok iyi değil ama memnunum diyebiliriz bu kazmadan. Yani elmas kazmaya bastığıma pişman oldum ama şu Silk Touch özelliği çok iyi. Fakat onun elmas kazmaya çıkması beni hayal kırıklığına uğrattı gerçekten. Büyük bir hayal kırıklığına uğradım şu anda. Olsun. Olsun. Yine de iyiydi. Şimdi evime dönüyorum. Ee, tamam. Bu bence bölüm bitirmek için oldukça iyi bir nokta. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın videoların devamı için. Evet. Ve görüşürüz. Bakalım buna direkt clay block mu çıkacak? Evet. Ha ha ha. Ben kömürümü burada kazmak istiyorum. Lanet olsun. Benim kömürüm bunlar. X P kazanıyorum. Kapatmadan önce demirden kazma bir level basmalıyım. bir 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 bir. Bir level basmasını nasıl sağlayabilirim? Etrafını taşla kapatırsam eminim artık bir level. Oley. Efficiency bir. En iyisi bu. Bir level'lık bir şey için basılabilecek. Bitti.